Bu nasıl bir zifiri sensizlik? Ruhumu saran gece bitmiyor.
Yenə gördüm seni, bir ağlamaq tutdu məni.
Sensiz geçen her gün zarardayım ben.
Onda bildim ki silməmişəm
Ben nedense kime bağlansam elimden kayıp gidiyor.
nə bugünü, nə dünəni.
Gönlümün derme çarpma kapısından içeri girdiğin günden bu yana çok mutluydum ben.
Nə olar otur, dərdimi dinlə, mən bir ömür yaşaram səninlə.
Ama sonra ayna kırıldı.
Qurban olum soyuq olma mənlə,
Her şeyi içine çeken bir sükutu hayal.
dərdimin üstünə dərdi gətirmə.
Kapalı kutular her zaman kapalı kalmaz.
Olar otur, dərdimi dinlə,
Gölgen üzerimden çekerken bir tek bunu hesaplayamadım.
mən bir ömür yaşaram səninlə. Qurban olum soyuq olma mənlə,
Günlerce tan yeri ağarana kadar bekledim. Beni koruyup kollayan bir tane yıldız kalmadı gökyüzümde.
dərdimin üstünə dərdi gətirmə.
Şimdi hangi yıldıza sorayım seni? Hangi yıldıza? Hazırlıksız yakaladım beni. Dönmeyeceğini bildiğim halde gözyaşlarım gidişinin ardından dökülen bir tas su oldu.
Yenə yerin görünür, ürək yalnız sənlə döyünür. Axı nə üçün başa düşmürsən sən?
Bu nasıl bir zifiri sensizlik?
Bu adam yaşamır sənsiz sürünür.
Elime kalbime dokundursam sızlıyor.
Nə olar otur, dərdimi dinlə,
Küçük olayları büyütüp içinden çıkılmaz hale getirdiysek bu kadar içim yanmayacak.
mən bir ömür yaşaram səninlə.
Dile kolay.
Qurban olum soyuq olma mənlə,
Az zaman olmadı beraberliğimiz. Az zaman olmadı.
dərdimin üstünə dərdi gətirmə.
Bu kadar zor muydu beni anlamak?
Otur, dərdimi dinlə,
Bu kadar zor muydu bana katlanmak?
mən bir ömür yaşaram səninlə.
Göğüs kafesime sığdıramadım yokluğunu.
Qurban olum soyuq olma mənlə,
Turna sürüsü gibi havalanıp göç edebilseydi bıraktığım bir yangın sürüsü
dərdimin üstünə dərdi gətirmə.
bu kadar içim yanmayacaktı benim.
Nə olar otur, dərdimi dinlə.
Bu kadar içim yanmayacaktı benim.